Elazığlı arıcı Erdal Çetinkaya, alternatif tıp kapsamındaki arı ürünleriyle tedavi çalışmalarına destek olmak amacıyla araştırmacıların yararlanması için arı havası sistemi kurdu. Cihaz astım, bronşit ve KOAH hastalarının tedavilerinde kullanılacak. Elazığ'da yaşayan Erdal Çetinkaya uzun yıllardır arıcılıkla uğraşıyor. Arı yetiştiricisi Erdal Çetinkaya, alternatif tıp kapsamındaki apiterapi yani arı ürünleriyle tedavi çalışmalarına destek olmak amacıyla araştırmacıların yararlanması için arı havası sistemi geliştirdi. Arı yetiştiricisi Çetinkaya'nın kurduğu sistem özellikle astım, bronşit, alerji gibi hastalıkların tedavisine yardımcı etken olarak kovana takılan aparat sayesinde bal, polen ve propolis karışımının bulunduğu havanın teneffüs ettirilmesine dayanıyor.
Zaten şu anda bir Ar-Ge çalışmamız var. Api Air dediğimiz bir olay. Bu da Alman bir arıcı tarafından 2013-15 yılları arasında bir trafik kazası geçiriyor bu Alman arıcı. Bu iyileşme sürecinde biraz toparlandıktan sonra gidip arılara bakıyor. Arılara baktığı zaman kendini iyi hissettiğini görüyor. Arı havasının kendisine iyi geldiğini görüyor. Nefesinin açıldığını görüyor. Ve baş ağrılarının geçtiğini görüyor. Bundan sonra bir cihaz geliştiriyor. Api Air. Api Air cihazını geliştiriyor. Bu cihaz şu anda Almanya'da 15.000 TL civarlarında, 15.000 euro, özür dilerim, 15.000 euro civarlarında fiyatı. Ben bunu çok uygun bir fiyata 2000 lira civarında imal ettik. Biz bunu kendimiz yaptık. Api Air bu ne demek? Arının kovanının insanların teneffüs etmesi demek. Tabii bu bizim yaptığımız bir Ar-Ge çalışması. Şu anda zaten Sağlık Bakanlığı'nın da birçok apiterapi birimleri var illerimizde.
Geliştirilen cihaz astım, KOAH ve bronşit hastalarının tedavilerinde kullanılacak. Ar-Ge çalışması süren cihazın tamamlanmasının ardından piyasaya sürülerek tedavilerde kullanılmasına başlanacak.
Api Air demek arı kovanının teneffüs edilmesi demek insanlar tarafından. Bu cihaz yardımı ile ayarlı bir şekilde oksijen maskesi, bir maske yöntemiyle cihazla insanların teneffüs etmesini sağlayacağız. Bu da astım, KOAH, bronşit hastalarına iyi geliyor. Onlara yardımcı bir tedavi, tedaviye yardımcı GETAT projesi bu bizim yaptığımız proje.
Yüzyıllardır Uzak Doğu'da uygulanan bir tedavi yöntemi apiterapi. Avrupa'nın da yakın zamanda başvurduğu bu yöntem Türkiye'de ise henüz klinik olarak uygulanmıyor. Arı yetiştiricisi Çetinkaya, geliştirilen sisteme destek isteyerek Elazığ'da sağlık turizminin geliştirilmesi için çalışmalarının desteklenmesini istedi.
Yani benim buradan işte Sayın Valimizden, Sayın Rektörümüzden İlimizin yöneticilerinden yardım destek bekliyorum. Bu cihazı daha fazla geliştirebilelim ve insanların hizmetine sunmak için destek bekliyorum.
Peki.
Sivrice gibi, Keban gibi, Baskil gibi ilçelerimizde bir sağlık turizm merkezi kurabilirsek eğer, ilimizin yetkilileri bize bu konuda önümüzü açarlarsa bir merkez kurabilirsek sadece arı kovanının havası değil, arının diğer ürünlerini de hizmete sunacağız. Orada bir apiterapi merkezi olacak. Gelenler orada rahatlayıp gidecek, yani terapi görecekler vatandaşlarımız. Hem de sağlığına kavuşacaklar. Bizim amacımız bu. Bu şekilde de sağlık turizmini geliştirmek ilimizde.